Herkese merhabalar. Ayşe ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifim var arkadaşlar. Şekliyle, lezzetiyle inanın siz kalbinize taht kuracak bir tarif olacak. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Poğaçam için yoğurma kabıma 1 su bardağı süt, 200 mg bardak kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı toz maya, 1 çay kaşığı şeker aldım ve şöyle bir karıştırıyorum.
Nene, yumurta nerede?
4 su bardağı un hazırladım arkadaşlar.
Ben şunu
Un miktarını sizlere belirteceğim ve 1 çay kaşığı tuzumu da üzerine ilave ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şimdi elimle hamurumu toparladıktan sonra elimle yoğuracağım. 1 su bardağı daha unumu ilave ediyorum.
Ben hamur
Toplamda 4 su bardağı un kullandım.
Nene.
Hamurum toparlandı. Bakın ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu yoğurma kabıma bırakıyorum. Kapatıyoruz ve mayalanmasını bekliyoruz. Hamurum çok güzel bir şekilde kabarmış. Şöyle havasını alarak kabımdan alıyorum.
Yani bana da verir misin?
Tezgahımı hafiften unluyorum.
Anne bana da verir misin? Anne bana da verir misin?
Şu şekilde hamurumuzun havasını alalım. Hamurumu ikiye bölüyorum. Bir kısmı diğerinden azıcık daha fazla olsun. Şöyle bir beze yapalım. Kenara ayıralım. Diğer bezemizi de tekrar parçalara böleceğiz. 8 eşit parçaya bölmeniz gerekiyor bunu arkadaşlar. Evet. Parçalarımızı büyüklüğünü tekrar ayarlayabiliriz. Şöyle bezeler yapalım.
Şimdi diğer hamurumu açacağım arkadaşlar. Yuvarlak bir şekilde hamurumuzu açalım.
Açın kapıyı. Açın.
Evet arkadaşlar, hamurumu yuvarlak bir şekilde açtım. Şimdi yağlı kağıt üzerinde biraz daha düzelteceğim ve tepsime alacağım. Şöyle. Şimdi tepsime hamurumu alıyorum. Şöyle. Evet. Şöyle kenarlarını düzeltelim. Ve hamurumu şimdi 8 eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Kenarlarından koparmadan şöyle. Şöyle. Tekrar şuradan. Ve şöyle. Evet. Yaptığımız bezeleri şimdi hamurumuzun şu kısımlarına koyuyoruz. Evet. Bu şekilde hamurlarımızı yerleştirdik. Şimdi hamurumuzu şuradan alıp şöyle içine batırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi poğaçalarımızın şu kısımlarını elimizle veya bir bardak yardımıyla şu şekilde açalım. Bakın hamurumuz çok güzel olduğu için çok da güzel açılıyor. Dilediğiniz malzemeyi bu kısma koyabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde ne varsa, evinizde, elinizde ne varsa. Ben şimdi sosis koyacağım. Kaşar koyacağım. Domates dilimi, biber dilimi. Elinizde ne varsa peynirle doldurabilirsiniz. Köfte toplarıyla doldurabilirsiniz. Ne isterseniz onunla doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şöyle birer tane dörde böldüğüm sosisi önce birer tane yerleştiriyorum. Daha sonra kaşar dilimi, kenarına kaşar dilimi koyuyorum.
Bir tane yeşil biber koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yumurta sarısı var. Yumurta sarımı şöyle poğaçamın her tarafına süreceğim. Poğaçama yumurtamı sürdüm arkadaşlar. Şimdi şu kısımlarına mavi haşhaş ekliyorum, serpiştiriyorum. Çok yakışıyor. Evet, şimdi poğaçam arkadaşlar 180 derece fırında 30-35 dakika pişmeye gidebilir.
Ne var şuna? Ne basayım? Ne basayım?
Evet arkadaşlar, poğaçam fırından çıktı. Çok da güzel oldu. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.